Esendere Belediyesi olarak bugün bir e, ilke hepimiz beraber şahit oluyoruz. E, şu anda e, küresel bir felaket yaşıyoruz. Dünya olarak bu küresel felaketin adı e, koronavirüs salgınıdır. Dünyayı saran ve e, ülkemizi de e, etkisi altına alan koronavirüs e, salgınıyla beraber ülkemizde çok ciddi anlamda tedbirler alındı. Bu tedbirleri biz de belediye olarak e, e, üzerimize düşen düşenleri yapıyoruz. E, çok ciddi anlamda biz burada koronavirüsle e, mücadele ediyoruz. Gerek dezenfekte çalışmalarımız, diğer çalışmalarımız son hızla devam ediyor. Bundan sonra da inşallah devam edecektir. E, koronavirüs tedbirleri kapsamında e, belde olarak çok büyük sıkıntılar yaşadık. Çünkü buradaki halkın tek geçim kaynağı bu sınır ticaretiydi. E, koronavirüs tedbirleri kapsamında sınır kapımızın kapatılmasıyla beraber halk e, ekonomik olarak e, ciddi sıkıntılar içerisindedir. Halkın bu sıkıntılarını bir nebze de olsa gidermek için biz de belediye olarak taşın altına elimizi soktuk. Cumhurbaşkanımızın e, emirleri doğrultusunda biz de halkımızın yanındayız. E, halkımızın her türlü sıkıntılarını gidermek için biz belediye olarak harekete geçtik. İlk kapsamda e, ücretsiz bir servis aracını biz hizmete soktuk. Halkımızı, vatandaşlarımızı, özellikle maddi imkanları olmayan vatandaşlarımızı her gün Yüksekova'ya getirip götürüyor. Onun dışında belediye olarak e, biz dedik acaba bu halkın sıkıntılarını nasıl giderebiliriz, daha nasıl bir e, destek verebiliriz? Gıda yardımı yapmayı düşündük. Şu anda burada ikamet eden vatandaşlarımızın tamamına, tüm ailelere, yani e, ikamet eden beş yüz aileye, e, beldemize bağlı dört tane mahalle, on iki tane köyün hepsine ama hepsine ayrım yapmaksızın beş yüz paket gıda yardımı yapmayı e, kararlaştırdık. Şu anda gördüğünüz gibi gıda yardımı paketleri şu anda hazır. Birazdan dağıtımına başlayacağız Allah'ın izniyle. Biz her zaman halkımızın yanında olduk. Bundan sonraki süreçlerde de her zaman halkımızın yanında olacağız. Esendere Belediyesi şu ana kadar hep kötü şeylerle anılıyordu. Ee, inşallah bundan sonra hep güzel hizmetlerle, güzel projelerle e, Esendere Belediyesi anılacak. Ee, Allah hepimizin ve yardım, yar ve yardımcısı olsun. Teşekkür ederim.
Memleketiye nehevi dojam devamlı hizmeti var dana. Çı emriye hebitin, em be emriye hazırın.
Yala sağ Yala sağ Yala sağ
E, yeter ki telefona ki bu bu ma ki em devamlı çı hizmeti hebi, çı emriye hebitin, em be emriye dana.
Yala sağ Yala sağ Yala sağ maşallah. Yala sağ.
Ve kaji Silavi Cumhurbaşkanı ma bu bu hamiyo hene.
Aleyküm selam.
Çı emriye hebitin gotiye emriyan hamiyo bin nece.
Selavu Xuday bin. Xuda lê razî bî.
Xuda vaj razı bitin.
İnşallah hal ser texte bî.
Eyvallah Xuda razı bitin. Ben da virüsü hemen mağdur ne? Mecburen mağduriyatı çek. Belediye olarak ma bu yardım ina. İmkanı belediye meclis hakikaten ki mi? Ama görevi bir imkanı, ma imkanı bu hemez zorlamış ki. Ma go em harikariya milleti bu milleti ma mağdur biye. Alo. Kerem ke.
Ne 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 tavsiye ettin?
Merhaba Emin Bey.
Merhaba.
Konuşalım başın.
İyiyim başkanım, sağ olasın oğlum. O da başım geldi sağ ol.
Emin Bey, e, belediye olarak emre yardımı dağıtmışken Emzanın ev virüse e, bölge gel etkilemiş.
Bəli.
Özellikle Esendere tek geçim kaynağı Esendere ev görmeke ve ev görmüş bey virüsü hatta girtini milleti men hevi güve hem beşule be amele.
Bəli. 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 Əli oğlum.
Belediye olarak bence bu tip kayda sen bileme em bu milleti bu hazırın.
Xud.
Seri evli dama e, ücretsiz servis me bu milleti ke xizmet edan. Peşingi me گویم gıda yardımı bu milleti lira vatandaşı lira çend aile hem hamiyo bu yardım edeceğim.
Bəli. Bəli.
پانصد aile li ev gundi bağlı belde hamiyo.
Bəli.
Ma yardım bu ki ne ona doji ciddi bu ma گویم bu tecbini.
Bəli.
Emiru hatına ma gıda yardımıya inandiye.
Bəli.
Nehevi doji çi emri habitin em ba emri hazırın. Cumhurbaşkanı evet talimatı yapı talimatı Cumhurbaşkanı emri yardım eden beri bir imkanı belediye kesinlikle tamamıyla bir imkanı belediye em deden.
Bəli.
Çi kesi bu ma çi yardım falan nereye tamamıyla bütçe em belediye den.
Bəli. Bəli.
Nehevi doji çi xizmeti habit çi emri habit em ba emri rastayna.
Xudaşlar razı bitin başkanım, gelek teşekkür ettim. Rahmeti bu bite tabi kuni gele bu cemaati bu yardımcı hem maddi hem manevi olarak zaten para desteği de bu gele cemaati çi bu bu mi çi bu az gele teşekkür ettim gele xeyrati ses serimi ser çi mi.
Bele. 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 Rica ediyorum. Ev görev ma em her zaman ki bu milleti e, mecburun hizmet edeceğim. Çünkü ben o milleti madem emin sevi görevi hem mecburun bu milleti en iyi şekilde hizmet.
Bəli. Bəli. Bəli.